Sayın Erdoğan vatandaşlara bir kez daha yeni anayasa sözü verdi. Bugün ceplerinde olan anayasa taslağı iki yıl boyunca sarayda hummalı bir şekilde yapılan çalışmaların sonunda ortaya çıktı. Sarayda, yani kapalı kapılar ardında. Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Mehmet Uçum başkanlığında bazı hukukçularla birkaç kez anayasa toplantıları yapıldı. Anayasa taslağını ise yine Cumhurbaşkanı Başdanışmanı olan Yavuz Atar kaleme aldı. Yani yeni anayasa taslağını yazan aslında toplamda sadece iki kişidir. Bu iki kişinin ortak özelliği de ikisinin de Cumhurbaşkanlığı bürokratı olmasıdır. Ancak bildiğiniz gibi anayasalar toplumsal uzlaşma metinleridir. Anayasalar toplumsal uzlaşı aranarak toplumun farklı kesimleri bir araya getirilip görüşler alınarak yazılır. Bugün hazırladık dediğiniz anayasa ise saray bürokratlarının kaleminden çıkmıştır. on iki Eylül'ün yıl dönümünde darbe anayasasına karşı, askeri vesayete karşı bizi sivil anayasaya destek olmaya çağıran Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Vesayet vesayettir. Sizin yaptığınız da vesayet nöbetinden başka bir şey değildir. Bugün askeri vesayetin ürünü bir anayasaya karşı saray vesayetinin ürünü bir anayasa ile karşımıza çıkıyorsunuz. Size bir hukukçu olarak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Komisyonu üyesi olarak bir hukuk kuralını hatırlatmak isterim. Hukukta usul esastan önce gelir. Sadece bu yöntem dahi saray anayasasına hayır dememize yeterlidir. Duyduğum kadarıyla anayasaya bir de isim koymuşsunuz. Saray bürokratlarına hazırlattığınız taslağı iki bin yirmi üç Anayasası diye meclise getirmeye hazırlanıyormuşsunuz. Size bir usul bilgisi daha vereyim bu konuda. Anayasalar görüşülmeye başladıkları yılın değil, kabul edildikleri yılın adını alırlar. Tavsiyem şu ki aceleye mahalde yok. Duyduğum kadarıyla sarayda yazdırdığınız anayasa taslağı için partinizin propaganda ekiplerine bir de slogan hazırlatmışsınız. Slogan da belli olmuş ve şöyleymiş: bin dokuz yüz seksen iki darbe anayasasına hayır, iki bin yirmi üç sivil anayasasına evet şeklinde. Biz de buna karşılık bir slogan hazırladık. bin dokuz yüz seksen iki askeri vesayetine de hayır, iki bin yirmi üç saray vesayetine de hayır.